Hepinize merhaba arkadaşlar, megathehall kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, bir Steam videosu çekeceğim. Daha uzun süredir de video çekmiyorum kanala. O yüzden bu video ile bir giriş yapalım. Steam'de gördüğünüz gibi profilim burada. Ne yapacağım? E, envanterimdeki kutuları satacağım arkadaşlar. Eşya envanterine girelim hemen. Şu an cüzdan bakiyesi bir nokta altmış beş T L. Sattıktan sonra eğer e, bakarız, oyun beğenirsek oyun alabiliriz. Bayağı ben C S G O oynadım ama çok fazla da oynamadım. Yani şu, kutu, şu kutuları düşürdüm. İki sayfamız var gördüğünüz gibi. Şöyle. Hemen sırayla satmaya başlayayım. Satabilir miyim bilmiyorum. Çünkü mobil uygulamamı şifresi şey yapmış. Silinmiş galiba. Tekrar girdim falan filan. Uğraştım biraz. Evet, bu kasamızı seçtik. sıfır nokta elli dört T L diyor. Sat diyoruz hemen. E, alıcının ödediği kısmı sıfır nokta elli üç T L yazalım. Şunu tıklayalım. Ve satışa çıkar diyelim. Tamam diyelim. Bu şekilde e, biraz normalden biraz ucuz yapacağız. Sıkıntı vermezse eğer, uygulamadan onay falan istemezse, evet istemedi. Şu an bir sıkıntı yok gibi. Bunu tıklayalım. Bu sıfır yetmiş birmiş, sat diyoruz. Alıcının ödediğine sıfır nokta yetmiş. Zaten bu onaylı, satışa çıkar. Tamam diyelim. Siz yine Minecraft videolarına falan devam edeceğim. Ben çekeceğim arkadaşlar. Buna gelelim. Bu sıfır otuz, sıfır yirmi dokuz yapalım. sıfır nokta yirmi dokuz. Zaten gördüğünüz gibi şu üstte e, bakiye artmaya başladı. iki nokta on iki oldu. Biz yine devam edelim satmaya. sıfır yetmiş, sıfır altmış dokuz yapacağız. Alıcının ötesi sıfır nokta altmış dokuz. Sat diyoruz. Hızlı bir şekilde satalım arkadaşlar bunları. Bakalım cüzdan bakiyemiz kaç para olacak. Biraz da internetten mi artık çözemedim. Biraz kasma var şu an. Hadi hızlı bir şekilde topluluk deyip pazara girelim. Yine sayfayı yenileyelim bakalım. Eşya envanter. Evet, iki nokta doksan sekiz oldu şu an. Oranımız artıyor gitgide. Şuna devam edelim. Hızlı bir şekilde yapalım. sıfır yirmi dokuz. sıfır nokta yirmi dokuz. Sözleşmeyi tıklayalım ve devam edelim. Dediğim gibi uzun süredir video gelmiyordu. Video elimizden geldiğince çekmeye başlayacağız. sıfır elli üç yapalım bunda. sıfır nokta elli üç. Biraz ta ahşaptan oynayacak videolara falan attım. Farklı videolar attım. Boş kalmasın kanal diye. sıfır yetmiş beş. sıfır nokta yetmiş beş. Tamam diyelim. Evet, dört otuz iki oldu. Gayet güzel bir para kasma sistemi bu gördüğünüz gibi. sıfır yetmiş, sıfır nokta yetmiş. Zaten şurada gördüğünüz gibi kutunun grafiği var. Tıklayınca bak göstereyim şimdi. sıfır elli dört, sıfır elli üç yapalım bunu. sıfır nokta elli üç. Bu böyle önceden kaç paraya satıldığı, kaçtan satıldığı falan yazıyor. Biraz yükseğe koyup da bekleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, normal piyasasının yükseğini koyarsınız. Ürün fiyatı yükselebilir diye. Beklersiniz sadece. Sıfır elli dört.
sıfır nokta elli üç. Satılması zaman alabilir. Grafiğe bakıp en yüksek fiyatta kaç paraymış, yine o fiyata çıkarsa diye falan yapabilirsiniz. Veya fiyatının biraz üstünde verebilirsiniz. sıfır elli dört, sıfır elli üç yapalım bunda. sıfır nokta elli üç. Bakalım sıfır elli üçte sıfır kırk yedi geliyor bize. Şu, e, komisyonlu oluyor Steam. Dediğim gibi hemen şöyle bitirelim şunları. sıfır elli dört, elli üç, sıfır nokta elli üç. Şimdi bitti, kutular bitti sanırım. Zaten bir sayfaya düştü. Şunlara bakalım. sıfır sekiz, sıfır nokta sıfır yedi yapalım. sıfır nokta sıfır beş T L gelecek. Biraz oyun kassam şöyle bir, e, biraz oynasam bol bol. Yine kutular düşelim. sıfır nokta on beş yapalım bunda. sıfır nokta on beş. Aslında biraz böyle oynayıp bol bol oynarsanız. Gerçi şu an okullar da açılmadı. Korona dönemi. sıfır on dört. Böyle Steam'den para kasılır arkadaşlar. Yani ufak bir taktik olarak bunu deneyebilirsiniz. Bu arada telefona mesajlar geliyor. Ses duyabilirsiniz. sıfır nokta on diyelim. Ee, kanala böyle oyun videoları devam edecek. Bu zaten oyun videosu değil, Steam videosu. Hemen hemen ama oyun kategorisine giriyor. sıfır on bir, sıfır on yapalım. sıfır nokta on. Az kaldı. Neredeyse ürünleri, şu envanterimizi bitireceğiz bu gidişle. Bu kaç? sıfır on iki, sıfır on bir, sıfır nokta on bir. Bakın yedi nokta altmış sekiz T L'miz oldu. yedi nokta altmış sekiz. Bakalım sıfır kırk üç, sıfır kırk dört, sıfır nokta kırk iki yapalım. yedi altmış sekiz, sekiz olacak herhalde. sekiz T L olacak herhalde. Ee, şuna bakalım kaç para. sekiz, sıfır sekiz. Bu satılmıyormuş. Satılmıyormuş. Bu da satılmıyor. Şunları satalım. sıfır nokta sıfır yedi, sıfır nokta sıfır yedi. Bir de diğer oyunlara bakayım. Kutu var mı oyun, diğer oyun envanterimizde? Yok galiba. Yok diye hatırlıyorum. Onlara da bir bakalım ve videomuzun sonuna gelelim. Bir de oyun fiyatlarına bakalım. sıfır nokta sıfır yedi mi? Şu da bitsin.
sıfır nokta sıfır yedi, sıfır nokta sıfır yedi. Yanlış yapıyoruz, yanlış yapıyoruz. Evet, şu da bitsin, bu kadar kadar. Şimdi P U B G'ye bakalım. Burada kutumuz varsa onu satalım. Evet, kutumuz yok sanırım. Ya envanter geç yükleniyor. İnternetten mi yoksa ne? Aa, varmış. Evet, adam da iki tane kutu kasmış. sıfır nokta yirmi altı yazalım. sıfır nokta yirmi altı satışa çıkar. Evet. Şuna verelim. Kaç para? sıfır nokta yirmi altı, bu da aynı. sıfır nokta yirmi beş yazalım. sıfır nokta yirmi beş. Bak paramız hala sekiz olmadı. Para, aa, sekiz nokta sıfır beş T L'miz oldu. İki tane kutumuzu sattık. Zaten bunlar da pek para etmiyor galiba. sıfır beş. sıfır sıfır beş. Bu açtığım kutulardan çok böyle dandik itemler çıkmıştı. Neyse, bunlar kalsın. Bunda bir ünlem işareti var. Şu an ulaşamıyoruz falan diyor. Steam'e gelelim. Burada neler var? Neler neler neler. Evet, oyun oynayınca bunlar çıkıyor. Bunlar da satılıyor aslında. Cevhere de dönüştürülüyor. Cevhere dönüştürüp para kazananlar da vardı. Ben bir kısmını de cevhere dönüştürdüm ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bilenler varsa yazabilir. sıfır nokta yirmi beş yazıyor şurada. sıfır nokta yirmi beş. Videonun başında söylemiştim burada paramızı. Yani bayağı bir para kastık ki e, nasıl diyeyim size? Çok böyle kutular, güzel kutular, biraz şansınız varsa güzel kutular gelirse para kazanmanız artabilir. sekiz lira kırk dokuz kuruş oldu. Bunları ben tabi indirimlerde e, kullanıyordum. İndirimleri geç. Şu an internet acayip bir yavaş. Çöze-, çözemedim ne olduğunu. Evet, bakalım elli dokuz lira, altmış bir lira, otuz beş lira, yetmiş lira, on sekiz lira. Oynaması ücretsiz. Şimdi şuraya bakalım. Evet, şuraya girelim. Ee, sekiz lira ve civarı var mı? on liraya var. kırk liraya var. Çok satanlara bakalım. Bizim paramız oyun almaya yetmeyecek arkadaşlar. otuz beş, on dokuz, altmış, yetmiş, on beş. Evet. Ee, bence paramız yetmiyor. Biraz daha para biriktirip, e, oyun alabiliriz. Bakın burada her yerde oyun öneriyor bize. Fiyatları da iki yüz doksan dokuz T L, otuz beş T L, yetmiş dört nokta doksan dokuz T L. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Bu şekilde bir video çektik. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.